Herkese merhaba arkadaşlar. İlk iki videomda neden ses çıkmadığını şimdi çözdüm. Bir sorun olduğu için o yüzden olmadı. Anladıysanız. Evet, şimdi dondurma sadık dost yuvamızı açıyoruz. Ve vanilya ayıcık çıktı. Tam da istediğim şey. İstediğim ayıcık çıktı. Şimdi buradan ödüllerimizi alalım. Bugün bir sadık dost yuvası alıyoruz. Bu seriyi devam ettirin, yoksa bozulursa bu sadık dost yuvalarını alamazsınız. Ve eğer devam ettirirseniz 14. gündemine iki tane şey veriyor diye biliyorum. Evet, bugünkü ücretsiz paketimizi şimdi alalım. Evet, süper pil ve bir tane sadık dost yuvası verdi. Güzel. Evet. Bugün şimdi sizlerle birlikte yapamadığım şey, bugün sizlerle anlatamadığım şeyleri şimdi tekrar anlatıyorum. Benim adım Pro Ege 690. Buradan adımı ve numaramı girip benimle arkadaş olabilirsiniz. Grubum ile ise yakalayıcılar, hala tek başımayım. O yüzden eğer benim grubuma katılırsanız çok iyi olur. Çok severim. Evet. Bugün diğer sene şimdi geçiyoruz. Bugün iki tane sadık dostun nereden bulabileceğinizi göstereceğim size. İşte tam da burada Dino sadık dost yuvası oluyordu. Ama bugün yok. Almışlar tekrardan. Ya da yok. Hiç gelmemiş. Şimdi buradan gidiyoruz böyle. Yavaştan. Ve tam da burada da bir tane sadık dost yuvası oluyor. Tam bu tavanın burada. Tam da orada oluyordu ama bugün de yok gene.
Ve bu size evimi tekrardan göstereceğim. Çünkü sessiz olduğu için. Böyle burada bir hamamım var. Evim puf. Bu da benim evim. Salonum. Ve burası da mutfağım. Size söylemek istediğim bir şey var. Buradan böyle bir sandığa basınca böyle meyve geliyor. Meyveyi de yiyince böyle hayvana dönüşebiliyorsunuz. Evcil bir sadık dostla. Şimdi üst kat. Burada bir oyuncak var. Ve zıplayan halılarımı koydum. Burada evcil sadık dostumu koydum. Yerini. Çünkü en başta buraya koymuştum. Burada da şey olduğu için buraya da banyo kaldı. Banyo dışarıda olmayacağı için ben de onu oraya koydum. Şimdi odama bakalım. Evet, elime alayım. Oda kalıyor. Ve benim odam. Hop. Şöyle oturarak şuradan çıkıyorum. Tamam. Evet, işte tamam, birazdan vereceğim. Bu da vantilatörüm. Bunu süslemelerden alabilirsiniz. Bunu oyun merkezinden aldım biletlerle. Masam, yatağım, dolabım ve halım. Kupam ve yine oyun merkezi aldım iki tane. Postelim ve evcil hayvan postelim. Bunu çıkartma kitabından meydan okumalardan almıştım. Evet. Şimdi suyunu verelim. Buradan gideceğim.
Nerede benim vanilya ayıcığım? Şuradan tekrardan bir çağırıp getirelim. Ha, bugün de çıkan kese sistemimizin maksimum formunu yaptık. Bir şey koymayacağım. Ve şunun da artık gerek yok. Şurada artık satacağım. Bir işe gelemiyor artık. Uuu, çok fazla altın veriyormuş. Tamam. O da tekrardan çağıracaktık. Unuttum. Hop. Hop. Burada bir şey yok. Burada bundan var. Tamam. Yanıma çağırıyorum ama gelmiyor. Nerede benim evcil hayvanım? O zaman başka bir tane şey çağıracağım şimdi. O da gelmiyor. Evcil hayvanlarım nerede acaba? Yok. Ha, buradaymış. O da saklanıyormuş, tamam. Küçük olduğu için o da öyle yerde de dolmuş. Şimdi çıkalım. Hızlıca buraya girelim. Ve buradan pet ağına girelim. Önce sadık dostum nerede? Onu elimize alalım. Evet. Evet, şimdi başladık. Hızlıca gidelim. Peki internet çekmiyor, o yüzden donuyor. Uf, ne oluyor?
Evet arkadaşlar, internet çekmediği için böyle yavaşlıyor. O yüzden de kaybettik. Nereden gideceğim? Evet arkadaşlar, internet çekmediği için sonuncu olduk. İşte şuradan ödülümüzü alalım. Hızlıca çıkalım. Geçmeye hazır derken ben bir sadık dostumu koymamıştım. Ne oluyor? Garip garip şey ne oluyor? Hızlıca oraya gidelim. Kaykayla gideceğim bu sefer. Evet, şimdi buradan bir şey açacağız. Tamam. Tamam. Ben yapacağım onu, bekle. Ben bir şey alacaktım.
Bunu alacağım arkadaşlar. Bu halıymış. O zaman bu poster sanırım. Yok, bu da halı. Bunu alacağım ben. Evet. Bütün biletlerimizi bitirdik. Alacağımız başka bir şey yok artık. Şimdi eve gidelim. Ve onu koyalım. Sonra biz de şuradan çıkartmamızı alalım. Oo. Başka son bir şey daha var. Bu iyi bir başlangıç. Böyle git. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi videomuz şimdi bu arada bitiyor. Sonraki video için beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.